Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber almış olduğum ödül yağmuru kartını kazıyacağız. üç adet aldık. Bakalım bir ödül yakalayabilecek miyiz? Sevgili dostlar, ee, bazı arkadaşlarım bazı ödüllerin çıktığını söylüyorlar. Mega o ödülünü verdiğini söylediler. Ee, on iki milyar ödül yağmuru aynı şekilde ödül verdiğini söyleyen arkadaşlar var. Arkadaşlar bu ödüller çıkacak ya da çıkmayacak bilemeyiz. Biz şansımızı aramaya devam ediyoruz. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkürler. İlk kartımızı şöyle yapalım. Evet, bu şekilde görüntümüz de iyi. Numaralarımızı da gayet güzel. Bakalım arkadaşlar, ödül yağmuru kartında bir ikramiyemiz var mı? otuz, yirmi bir, altı, yedi, on bir, kırk ikiyi arayacağız. yirmi beş, on sekiz, on altı, dokuz, bir, yirmi, on beş, yirmi üç, yirmi sekiz, yirmi iki, otuz beş, otuz yedi, kırk, yirmi dört, dört, otuz bir, bizde otuz var, kırk dört, on dört. Son sıra otuz dokuz, on dokuz, iki, üç, otuz dört ve kırk beş. Bonuslara da bakalım. Maalesef bonus oyunları da boştu arkadaşlar. Almış olduğumuz kartımızda. Bir diğer ikinci kartımızdayız. kırk dört, otuz sekiz, otuz, kırk, on bir, otuz bir, yirmi bir, otuz beş, dört, yirmi üç, otuz dört, iki, kırk bir, otuz dokuz, on yedi, yirmi altı, yirmi dört, beş, yirmi beş, dokuz, kırk altı, otuz üç, kırk beş, bir, yedi, altı, yirmi dokuz, on dokuz, on beş ve on dört. Bonus oyunları bakalım. Maalesef bonus oyunları da boş. İkinci kartımız da boştu arkadaşlar. Gecenin son kartı. Şanslı numaralarına bakalım. kırk üç, kırk beş, kırk bir, yirmi iki, kırk ve otuz yedi. dokuz, otuz sekiz, otuz üç, kırk altı, beş, on üç, yirmi beş, sekiz, otuz beş, yirmi üç, altı, otuz iki, bir, on, kırk dört, kırk üç, kırk beş, yirmi dokuz, otuz bir, yirmi altı, yirmi dört, on yedi, dört, yirmi yedi, yirmi ve on dört son şanslı numaraydı. Bakalım bonuslarda pasta. Evet, yedi yüz elli T L ödülümüz bonuslardan geldi sevgili arkadaşlar. dört yüz elli liralık kart aldık. yedi yüz elli lira bonustan çıktı. üç yüz lira karımız var sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Son kartımızda bonustan yedi yüz elli T L kazandık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmanızı, diye Allah'a emanet olmanızı diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar.